Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin ve Litecoin'e değineceğiz. Birkaç gündür video atmıyorum. Uğraştım, bazı bir sorunlar vardı. Onları çözmeye çalışıyordum. Ondan video ile ilgilenemedim. Biraz da enerjim düşük. Piyasada dün düşmüş. Onunla ilgili bir göz gezdirdik. Binance'le ilgili işte bazı altcoin'lere işte Amerika vesaire vesaire arkadaşlar. Hikaye her zamanki hikaye işte. Biz onu yaparız, bunu yaparız vesaire. Binance'e dava açtıklarını söylüyorlar işte. Binance'deki bazı BUSD vesaire BNB'ye operasyon çekiyorlar. Orada 6-7 tane altcoin ismi geçiyor. Onlara baktım Twitter'da. Sonuçta seç bu tarz şeyler her zaman yapabilir. Amerika yasaklar, Çin'den yasak gelir. Bu tarz şeyler her zaman oluyor zaten. 7 yıldır bu piyasadayım. Duymadığımız bir şey kalmadı. Yani hani daha nasıl diyeyim? Bizi şaşırtan hiçbir haber gelmedi. Benim hani piyasaya girdiğimden bu yana ilk başlarda duyduğumuz her şey bize ütopik geliyordu. İşte Rusya'dan, yok Çin'den vesaire. Bu tarz şeyler her zaman olur, olacak da. Tabii piyasa etkileniyor. Piyasaya yeni girenler ilk defa işte haberlerle düşüşleri denk geliyor. Morali bozuluyor, satıyorlar. Zaten her zaman kaybeder arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yatırım tavsiyesi vermeden. Yani dipten satıyorsan kaybeden yani. Hani aldın yukarıdan ve aşağı düştü bir haberle. Bekle, aynı yerine gelir. Oradan satarsın. Kar etmeden de çıkabilirsin. Ama insanlar panikliyor. Neyse, konumuza dönecek olursak biz incelememizi yapalım. Yani ondan sonra ne gibi senaryolar doğacak ona bakacağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz ekran Litecoin ekranı zaten. Buraya destek çizmiştik. Ondan sonra Litecoin'de şöyle düşen trendi kırdıydık. Litecoin'e niye biz sürekli değiniyoruz? Investing'den açalım bir. Litecoin'e niye değiniyoruz? Litecoin'i niye sürekli göz önünde bulunduruyoruz? Çünkü Litecoin'in halving hikayesi var. Bununla ilgili sürekli ben de video yapıyorum. Halving'e giderken bir yükseliş gerçekleştiriyor. Bir AT yapıyor. Yani bulunduğu son işte halving'e giderken ben 15-18 Haziran'a kadar büyük bir halving yapmasını bekliyorum açıkçası. Şöyle kayıtlardan bakalım. Litecoin ile ilgili şöyle bir trend çizmiştik. Trendin yine altına sarkmışız. Ben de daha yeni açıyorum. Ekranlara hiç bakmadım. En son ne anlattıysak aynı şekilde. Şimdi böyle bir yükselen kanal çizdiydik. Bu kanal zaten defalarca parçalandı, bölündü. Ondan sonra altına düştük, geri kalktık. Altına düştük, geri kalktık. Ama yani Şu alan da yani bizim için aslında hani şu alanı şöyle alabiliriz. Çünkü burayı defalarca çizdi. Şöyle şunu da kaydedelim. Bu şekilde buradan bir şekilde kendini 100 doların üstüne atması gerekiyor. İlk defa bir halving'e giderken bir fiyatlanma görmeme ihtimalimiz var. Yani Litecoin'deki bu senaryo önümüzdeki yıl Bitcoin için de geçerli. Önümüzdeki yılda Bitcoin'in halvingi var. Bu sene Ağustos'ta olan halving Litecoin'in halvingi. Benim hedeflerim buraydı. Burayı içerisine 15 Haziran'a kadar gelecek dedim. Defalarca geldik ama 100 dolar bandını, psikolojik bandını bir türlü aşamadık. En büyük dirençlerden biri oldu. Dünkü haberle birlikte kendisi de 87,5, hatta şu şöyle iğne attı 84'lere. 87,5 dolarda duruyor. Kendini birkaç gün içerisinde şöyle 90 doların üstüne atarak 100 doların üstüne atarsa 4 gün içerisinde yani senaryo gerçekleşir. Ama atmazsa arkadaşlar halving için en büyük yaptığı senaryo ya burası olacak ya buralar olacak yani. Ya da yeni bir AT yapacak burada. Halving'e giderken yükselişini yapmış olacak. Tabi bu haberler vesaire ister istemez etkiledi. Ama ne? Halving'e çok az bir süre kaldı. Yani neredeyse 50 günden az kaldı yani. Sizle paylaştık. İstediğimiz şeyler aslında Bitcoin'de tam istediğimiz gibi olmadı. Biz Bitcoin'in bu alan bandında dolanması, dominansın düşmesi ve altcoin'lerin yükselmesini bekledik. Aslında buradaki senaryo gerçekleşirken dominans düşmediği için altcoin'lerde yükseliş gerçekleşmedi. Şimdi ondan sonra da gelen haberlerle birlikte burada bulunan 27 bin dolardaki desteğimiz bir anda haberle birlikte bu günlük bazda inceliyorum. Alttaki son desteğimize kadar geldi. Son desteğimizde duruyor. Hiçbir tepki hareketi yapmadı. Bu destek dönemde, bu destek daha önce de şöyle uzatırsak yani ya bu destek de önemli. İlk önce yani 30 binlere giderken bir geldi, iğne attı, geri çekildi. Bir daha iğne attı, geri çekildi. İlk üçüncü denemesinde bu desteği kırdık ve yukarı doğru gittik. Oradan sonra nereye gittik? 29 binlere. Oradan 30 binlere. Oradan işte geri çekildik. Biz hızlı bir şekilde bulunduğumuz yerden 26 bin ve 27 bin üstüne atmazsak senaryo kötü. Yani hızlı bir şekilde birkaç gün içerisinde üst tarafa atıp oradan sonra bu şekilde gitmezsek senaryo kötü. Zaten burada da bizim beklediğimiz senaryoyu çizdik. Ama işte burayı geçemezsek 28.400'ün üstüne atıp da devam edemezsek de bu şekilde ineceğimizi söyledik. Burada zaten duruyor çizdiğimiz. Buraya denedik. İğne attık. Ne zaman iğne attık? Şöyle iğne attık derken oraya iyi destekli geldik yani.
Ayın 5'inde, ayın 28'inde doğru. 28'inde denedik, olmadı. Oradan gidemedik, geri çekildik haberlerle birlikte. Buradan hızlı bir şekilde toparlamazsak Bitcoin ile ilgili 25.250'ye ben stop loss korum. Oradan sonra giderse, ben aşağı giderse ister istemez 20.000 lira kadar gelebilir diye ben kendim stop loss'ta devam ederim. Altcoin ile ilgili de Litecoin ile de ilgili ben zaten düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Bir önceki halving, bir sonraki halving mi diyeceğiz. Bundan bu geçmişi çok göstermiyor. Diğer halvingde de bu şekilde yükseliyor. Görmüş olduğunuz halving sürecinde ne kadar yükselmiş? %600 yükselmiş. Yani burada gözüküyor zaten şu halving. Bir daha bu halvingde ne yükselmiş? %60 yani. 6000 nerede? 600 nerede? Yani 6 nerede? 0.60 yani. Yani 100 binden 61 bin lira oluyor. Burada 100 bin lira 600 bin lira oluyor. İkisi de halving'e giderken. Yani halving'e giderken şu tepeyi görmemiz gerekiyor. Burada bu tepeyi görmedik. Bu tepeyi görmemiz için şöyle bir şekilde iğne atması lazım. Bu Litecoin ile ilgili tabi. Ekrana geçince geri geldi. Bitcoin ile de ilgili düşüncemi paylaştım. Bitcoin'de gözümüz Bitcoin'de olacak. Ona göre hareket yaptıysa ona göre hareketleri değerlendireceğiz. Yatırım tavsiyesi olmadan bilgilendirme videosu olarak sizlere bir video çekmek istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.